Merhaba arkadaşlar, 18 Ocak Perşembe iddaa tahminleri, banko, iddaa analiz ve iddaa yorumları, futbol ve bahis tahminleriyle sizlerleyim. Video sonundaki kanallarımdan taktik, kasa, kupon için farklı oran maç ekleyebilir. Spor toto tahmini için kanalımızı canlı ziyaret edebilirsiniz. Saat 20 Türkiye Kupası Galatasaray Ümraniyespor maçı iddaa tahmini. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Galatasaray oynadığı en son karşılaşmada Sivasspor'la 1-1 berabere kalmış, Konyaspor'u 3-0 yenmişti. Fenerbahçe ile golsüz berabere kalmış, Karagümrük'ü 1-0 yenip Kopenhag'a 1-0 mağlup olmuştu. Ümraniyespor'un form durumuna baktığımızda Giresunspor 2-1 yenmiş, Erzurumspor'la 1-1 berabere kalmıştı. Keçiören Gücü'nü 2-0, Çankaya'yı 2-1, Kocaelispor'u ise 3-0 mağlup etmişti Ümraniyespor. Galatasaray ile Ümraniyespor arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu 1 ve 1.5 üst combo. Saat 14 Türkiye Kupası Kayserispor Gençler Birliği maçı iddaa tahmini. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Kayserispor oynadığı en son karşılaşmada Karagümrük'e 4-1, Sivasspor'u 3-1, Konyaspor'u 2-0, Fenerbahçe'ye 4-3 mağlup olmuş, Pendikspor'u 2-0 mağlup etmişti. Gençler Birliği'nin form durumuna baktığımızda Bükreş'i de 1-1 berabere kalmış. Kaiserslautern'ı 4-1, Tuzlaspor'u 2-0 mağlup olup Giresunspor'u 1-0 yenmiş. Göztepe ise 3-0 mağlup olmuştu Gençler Birliği. Kayserispor'la Gençler Birliği arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim ev sahibi takım tur atlar. %80 üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim.
Haftanın kazandıran iddaa programı ve iddaa bülteni sağlam yayınlarımızda görüşmek üzere.
futbol ve bahis günlük iddaa taktikleri
Hoşça